Selamlar, bildiğiniz gibi Plüto Kova burcuna geçiş yaptı. iki bin yirmi dört boyunca da Plüton Kova burcunun iki derecesine kadar ilerleyecek. Eğer haritanızdaki Güneş sıfır, bir ya da iki derece Kova, Aslan, Akrep, Boğa, Terazi ya da İkizler burcundaysa iki bin yirmi dört boyunca Plüton Kova transitlerini yaşamlarınızda en fazla hissedecek kişi siz olacaksınız demektir. Ancak bu burçların üç derece ve sonrası ilerleyen derecelerinde olanlar, güneşe sahip olanlar, e, Plüto Kova etkilerini daha çok iki bin yirmi beş ve sonrasındaki yıllarda hissedecekler. Güneşimiz sayesinde biz parlarız ve kişiliğimizi ortaya koyarız. Plüto da güç enerjisiyle çalışır. Dolayısıyla e, Plüton güneşinizle uyumlu açılar yapacaksa ya da biraz sonra bahsedeceğim gibi karşıt ya da kare açılar yapacaksa bu yıl içerisinde çok güçlü olma ihtiyacı içerisine girebilirsiniz. Herkese karşı bir meydan okuma enerjisiyle dolabilirsiniz. Yıkılmaz, zarar verilemez biri olarak görülmek isteyebilirsiniz. Transit Plüto güneşinizle açı kurmaya başladığında kendinizi kişilik olarak değiştirmeye büyük bir istek duyabilirsiniz ve güçlü biri olmak için neler yapabilirim diye düşünürken de kendinizi sık sık bulabilirsiniz. E, bunun için çok büyük bir enerjiyle dolabilir içiniz, istekle dolabilir ve gerçekten kendinizi değiştirip dönüştürmek için büyük çaba harcayabilirsiniz bu yıl içerisinde. İçinizde giderek yükselen güç arzusu sizi hayatın her alanında güçlü bir kişi yapmak için de harekete geçirecektir ve şimdiye kadar diyelim ki pasif agresif bir kişiliktiniz. Bundan sonra tam tersi olmaya başlayabilirsiniz. Ya da sessiz bir kişiliktiniz. Kendi kimliğinizi, kişiliğinizi içinizde e, göstermek istediğiniz gibi belki gösteremiyordunuz ve içten içe kendinize üzülüyor olabilirdiniz. İşte şimdi tam tersi olacak. Şimdi iki bin yirmi dört ile birlikte içinizdeki o gerçekten ortaya koymak istediğiniz kimlik ve kişiliği ortaya koyma gücü ve cesaretini Plüton Kova enerjisiyle kendinizde bulabilirsiniz. Eğer Plüto'dan konuşuyorsak güç ve gücün paylaşımı konusu oldukça önem taşıyor. Dolayısıyla eğer şimdiye dek çok güçlü bir konumdaysanız sahip olduğunuz gücü nasıl kullanıyordunuz? Mesela bunu bir düşünmenizde fayda var ya da içinizde sahip olmuş olduğunuz o gücü gerçekten yeterince iyi kullanabildiniz mi? Ortaya çıkarabildiniz mi? Bu soruların da cevaplarını vermeye çalıştığınız bir dö-, bir döneme giriyor olabilirsiniz, girmiş olabilirsiniz. Eğer siz bugüne kadar çok güçlü bir kişilik sergilediyseniz, her şeyi kontrol altında tutan, kendi sözünü dinleten, sahip olduğunuz gücü diğer insanlarla eşit paylaşmayan, gücü yalnızca kendi elinde bulunduran biriyseniz Plüto Kova sizin elinizden o gücü yavaş yavaş almaya başlayacaktır.
Ve bundan sonra gücünüz giderek azalmaya başlayacaktır. Sözünüzün dinlendiği bir pozisyondaysanız ve saygı duyulan bir pozisyondaysanız, fakat o pozisyonun size vermiş olduğu o gücü diğer insanları ezmek için kullanıyorsanız, o insanların da kendini geliştirmesine hiçbir zaman izin vermediyseniz eğer, bundan sonra Plüton gücünüzü elinden, elinizden almaya başlayabilir. Yani bu nasıl olabilir? Gücünüzü elinden e, almanızı sağlayacak kişilerle, olay ve durumlarla karşılaştırabilir e, sizi. Böyle temalar, böyle hayat deneyimleri yaşatabilir açıkçası. Yani krizlerle, manipülatif durumlar ve manipülatif insanlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Aslında hayat Plüto aracılığıyla size şunu hatırlatmaya çalışıyor olabilir. Sahip olduğun gücü yalnızca kendi faydan için, başkalarını ezmek için değil, sahip olduğun gücü diğer insanların yaşamını iyileştirmeleri için de, onlara fayda sağlamak için de kullanmalısın. Zaten bunu başarabildiğinde ortada güç savaşları da olmayacak, manipülatif durumlar da olmayacak, krizler de olmayacak. Hatta bunu yapabildiğinde sahip olduğun gücü, güce güç katacaksın. Yani gücünü paylaşmalısın. Güç yalnızca tek bir elde toplanmamalı. Aslında Plüton'un püf noktası e, bu kısmıdır. Eğer transit Plüto doğum haritanızdaki güneşe karşıt ya da kare açılar yapacaksa bu yıl içerisinde kişilik olarak değişim süreciniz biraz sancılı, biraz stresli, gergin e, bir süreç olabilir. Hayatın doğrudan size yaşattığı bir kriz veya manipülatif durumlarla ya da manipülatif insanlarla, bu temalarla sizi değiştirip dönüştürmek gibi temalar yaşattığını fark edebilirsiniz. Transit Plüto güneşinize sert açılar yaptıysa, yapıyorsa bir kimlik krizi yaşayabilirsiniz mesela bu yıl içerisinde. Ben kimim? Ben kendimi olduğum gibi gösterebiliyor muyum acaba? Gerçekten olduğum kişiden memnun muyum ben? Kendimden ne kadar memnunum? Ne kadar benim aslında bu hayatın içerisinde? Ben şimdiye kadar kendimi bir kişilik olarak, e, bireysel biri olarak, bireysel kimliğimi ne kadar doğru bir şekilde tam da istediğime göre, istediğim gibi, tam da gönlüme göre nasıl, ne kadar ortaya koyabildim gibi sorular, sorulara cevap ararken kendinizi bulabilirsiniz ve büyük ihtimalle kendinizden memnun olmayan cevaplar verirken kendinizi bulabilirsiniz ve bu sorgulamalar kişilik olarak değişmem gerekiyor benim sonucuna size vardırabilir açıkçası ve Güneşinizin doğum haritasında yönettiği ve yüceldiği ev konularına da dikkat etmenizde fayda var bu noktada. Güneş Aslan Burcu'nu yönetir ve Koç Burcu'nda yücelir. Doğum haritanızda Aslan ve Koç evleri hangileri? Bu ev konularında geri dönüşü olmayan değişimler, dönüşümler, krizler, manipülatif konular, E, karmaşık, çözülmeyi bekleyen konular e, aslında tema olarak karşınıza çıkabilir bu yıl içerisinde ve bu ev konularında şimdiye dek nasıl bir kimlik, kişilik sergilediyseniz şimdiye kadar bundan sonra bambaşka bir kimlik ve kişilik sergilerken kendinizi bulabilirsiniz. Ayrıca Aslan ve Koç burcu evlerinizin temsil ettiği hayatınızdaki kişilere bir bakın. E, bu kişilerle krizli, manipülatif durumlarla, işte güç savaşları gibi durumlarla da e, karşılaşabilirsiniz. Bu durumları aslında yaşamanızın bir sebebi de içinizdeki o cevheri, o gücü aslında ortaya koyabilmeyi hayat size bir yandan da öğretmeye çalışıyor. Bir de bu açıdan bakarsanız daha iyi olabilir. Transit Plüto iki bin yirmi dört içerisinde en başta da dediğim gibi iki derece Kova'ya kadar ilerleyecek. Yani doğum haritanızda sıfır, bir, iki derece güneşiniz varsa Plüto enerjisi bir kere kimliğinizi, kişiliğinizi, güneşinizin haritanızda yönettiği o Aslan ve Koç burcundaki ev konularınızı değiştirip dönüştürmek için bir takım temalar yaşamanızı, deneyimler yaşamanızı sizi yaşamaya itecektir. Bu ev konularında kimlik, kişilik olarak daha güçlü olmak için çabalarken kendinizi bulabilirsiniz. Daha güçlü biri nasıl olabilirim, gücümü nasıl ortaya koyabilirim şeklinde çabalarken kendinizi bulabilirsiniz. sıfır bir iki derecede özellikle Kova burcunda güneşiniz varsa doğum haritanızda transit Plüto sizin güneşinizle kavuşum açısı gerçekleştirecek demektir. Kişilik, kimlik olarak güçlenmek istediğiniz bir yıl olacaktır iki bin yirmi dört. Ana temanız bu olacaktır. Plüton güneşinizle kavuştuğu için otorite figürlerinden ve güçlü insanlardan destek alabileceğiniz bir yıl olabilir. Güçlü insanların desteğini de e, alarak yaşamınızı değiştirip dönüştürmek için şanslar elde edebilirsiniz. Gücünüze güç katma fırsatı yakalayabilirsiniz ki bu fırsatı kaçırmamanızda ve çok iyi kullanmanızda fayda var. Güneşinizin haritada yönettiği, haritanızda, doğum haritanızda yönettiği ve yüceldiği ev konularında da güçlenebilirsiniz. Güçlü bir pozisyona gelebilirsiniz. E, bu ev konularındaki kişiler haritanızdaki, hayatınızdaki kimi temsil ediyorsa e, bu kişiler sizin en büyük destekçiniz de olabilir. Canımızdır bir yandan güneş, hayat verendir bildiğiniz gibi. Plüton'un güneşinizle kavuşacak olması iki bin yirmi dört boyunca fiziksel olarak, ruhsal olarak sağlığınızı daha da güçlendirebilir. Belki de e, psikolojiniz e, kötüye gittiği bir dönem içerisindesiniz ama Plüton'un güneşinizle kavuşmasıyla birlikte E, aslında psikoterapi almak bu dönemde, regresyon seansları almak, e, hipnoz danışmanlıkları almak e, çok fayda sağlayabilir, açılımlar yaratabilir hayatınıza ve özellikle psikoterapi, bir psikolojik destek e, almanız sizi kişilik olarak kendinizi daha iyi, daha derinden tanıyabilme e, gücüne de erişebilirsiniz. E, güçlü yönlerinizi görebilirsiniz, fark edebilirsiniz. E, bir yandan zayıf yönlerinizi fark ederek o zayıf yönlerinizi nasıl güçlendirebileceğinizi de keşfedebilirsiniz ve onların üzerine düşüp zayıf yönlerinizi güçlendirdikçe daha güçlü bir kişilik, hayatın tüm zorluklarına karşı çok daha güçlü biri yapmak için kendinizi yeniden inşa edebilirsiniz aslında. Böyle bir şansınız var. Ancak dikkat etmeniz gereken şey sağlık açısından, vücudunuz herhangi bir sağlık sorunu ile ilgili bir sinyal verdiğinde bunu önemsemeniz gerekiyor. Önemsemenizde fayda var. Çünkü Plüto sinsi bir enerjiyle de hareket eder. Siz önemsemediğiniz, hafife aldığınız bir şey zaman içerisinde yavaş yavaş büyüyebilir ve çok önemli bir rahatsızlığa yol açabilir. Allah korusun tabii ki. Buna engel olmak için düzenli olarak doktor kontrolüne gitmenizde ve vücudunuz herhangi bir sinyal verdiğinde de gecikmeden onu önemseyerek doktorunuza gidip bir kontrolden geçmenizde fayda var. Eğer sıfır, bir ya da iki derece boğa ya da akrep burcunda bir güneşiniz varsa iki bin yirmi dört boyunca Plüto Kova sizin güneşinizi kareleyecek demektir ve bu oldukça güçlü bir enerji, zorlayıcı bir enerji. Bunu baştan söylemekte fayda var. Hayatın sizi baskıladığını, zorladığını, sıkıştırdığını hissedebilirsiniz ve zaman zaman bunaldığınızı, nefes alamadığınızı bile hissedebilirsiniz. Yaşamınızda bir takım manipülatif kişiler, baskı altında hissettiğiniz durumlarla karşı karşıya getirebilir sizi bu enerji ve tüm bunlar aslında bunlarla uğraşırken kimlik ve kişiliğiniz, kişilik anlamında bir takım değişim ve dönüşümlere de neden olabilir. Güç savaşları içerisine girebilirsiniz mesela. Güç savaşları hayatınızın önemli bir teması haline gelebilir. Ya kendinizi karşı tarafa haklı gösterme çabası içerisinde bulunabilirsiniz ya da kriz yaşadığınız insan ya da insanlar size haklı olduklarını gösterme çabasını içerisine girebilirler. Yani burada siz kendi açınızdan baktığınızda haklı olduğunuzu inatla savunurken karşı taraf da aynı şekilde kendi açısından size haklı olduğunu inatla savunabilir ve burada gerçekten ciddi anlamda bir güç mücadelesi, hayır ben haklıyım sen haksızsın, hayır sen haksızsın ben haklıyım gibi bir durum, bir tema, çatışma, e, inatlaşma durumları, manipülasyonlar, krizler söz konusu olabilir.
E, Boğa ve Akrep burçları tıpkı Kova ve Aslanlar gibi sabit nitelikli burçlardır. Yani değişim onların doğasına aykırı. Neden aykırı? Çünkü kurdukları düzeni kolay kolay değiştirmek istemezler. Ancak dışarıdan gelebilecek bir zorlantı ile değiştirmek değil de kendi istedikleri zaman değişim yapmak isterler. Çünkü kurulu düzenlerinin değişmesi kurdukları düzen içerisindeki o otoriter güçlerinin sarsılması anlamına gelir. Hayatta kurdukları o konfor alanından çıkmak anlamına gelir. Hayatları üzerindeki kontrolün ellerinden kayıp gitmesi gibi riskleri ortaya çıkarır. Dolayısıyla huzursuz olur bu burçlar bir değişim söz konusu olduğunda. Ve Plüto Kova enerjisi siz Boğa ve Akrep burçlarını özellikle kurulu düzenlerini değiştirmeleri noktasında biraz zorlayıcı çalışabilir iki bin yirmi dört içerisinde. Mesela taşınmak gibi hesapta olmayan bir konu pat diye önünüze düşebilir ya da iş yeri değişikliği olabilir. Yaptığın, yaptığınız işi bırakıp bambaşka bir işe geçiş yapmak gibi bir temanız olabilir. Yani hayatınızda özellikle güneşinizi kareleyeceği için doğum haritanızda güneş hangi evlerinizi temsil ediyorsa, hangi eviniz aslan ya da koç ise ve güneşiniz hangi evde bulunuyorsa o ev konularında sizi değişime zorlayan, bir krizle gelen bir değişim ile sonuçlanacak tema ile karşılaşabilirsiniz açıkçası. Haritanıza bakıp güneşinizin bulunduğu eve bir göz atabilirsiniz. Güneşinizin yönettiği aslan ve koç burcu evlerine de bir bakıp hangi konularda krizle birlikte gelen değişim yaşayabileceğinize dair fikir elde edebilirsiniz. Plüton enerjisi söz konusu olduğunda değişim kaçınılmazdır. Bunu da aklınızda bulundurmanızda fayda var. Eğer taşınmanız bir mecburiyet haline geliyorsa direnmek yersiz olacaktır burada. Eninde sonunda sizi taşınmak zorunda bırakabilir. Yani çünkü direnseniz de direndikçe o kriz daha da büyüyecektir. Kontrolünüzün dışına çıkabilir o kriz. O yüzden burada yapmanız gereken şey aslında hayat sizi hangi noktada değişime zorluyorsa ona nasıl ayak uydurabilirim e, sorusunu sorup e, buna bir çözüm bulmak şeklinde bu enerjiyi daha hafif geçirmenizi sağlayabilir. Gücü elde etmek ve gücü göstermek fazlasıyla ön plana çıkacağı için iki bin yirmi dört yılı içerisinde sizin için gergin, stresli, sinirli bir tavır içerisinde olabilirsiniz ya da hayata karşı aslında güveniniz de sarsılabilir. Hem hayata karşı kendinizi güvende hissedemeyebilirsiniz. E, hayatınızdaki otorite figürlerine karşı da öyle. Ya da bulunduğunuz ülkenin yöneticilerine bile güveniniz sarsılabilir. Yani hayatınızın çok riskli bir döneminde olduğunuzu bile hissedebilirsiniz. Sanki şimdiye dek inşa ettiğiniz tüm hayat Elinizden kayıp gidecekmiş de sıfırdan başlayacakmış gibi hissedebilirsiniz. Böyle bir temada çalışabilir açıkçası. Hayatınızdaki insanlar da böyle bir tavırda olabilir. Onlar da çok sinirli, gergin, stresli, manipülatif ve zorlayıcı, zorba insanlar olabilirler ve işte bu noktada güç savaşları, tartışmalar, karşı tarafı kontrol etmeye çalışma, karşı tarafı istediği yöne doğru yönlendirmeye çalışma gibi baskılayıcı durumlar içerisinde kendinizi birdenbire bulabilirsiniz ve böyle bir durumda aslında sinirlerinizi, duygularınızı, davranışlarınızın kontrolünü çok iyi yapabilmeyi aklınızda bulundurmanızda fayda var. Yani bunu çok iyi dengeleyebilmelisiniz. Aksi halde hani başınız belaya bile girebilir. Yani o küçücük bir kavga çok büyük bir krize, çok büyük bir arbedeye doğru evrilebilir ve Allah korusun tabii ki de e, olmasın böyle bir şey. Hani sonu karakolda biten tartışmalar şeklinde son bulabilir. E, dolayısıyla eğer güç savaşları içerisine giriyorsanız davranışlarınızın, duygularınızın kontrolünü çok iyi dengelemeli ve onları iyi kontrol edebilmeyi e, öğrenebilmelisiniz iki bin yirmi dört içerisinde. Eğer sıfır bir iki derecede Aslan Burcu'nda bir güneşiniz varsa Transit Plüto iki bin yirmi dört boyunca size karşıt açı yapacak demektir. Aslında bu bir gözünü açma açısı, büyük bir uyanış açısıdır bu. Aslında Plüton size karşıt açı yaparken şimdiye dek fark etmediğiniz, fark edemediğiniz birçok şeyi yavaş yavaş fark etmeye başlayabilirsiniz iki bin yirmi dörtte. Ve yavaş yavaş kazanmış olduğunuz bu farkındalık, gözünüzün açılması artık birçok gerçeği de tüm çıplaklığıyla görmeniz anlamına geliyor. Ee, aynı zamanda sezmeniz anlamına geliyor. Bugüne dek başka türlü zannettiğiniz şeylerin iç yüzü ortaya çıktıkça, e, şimdiye dek bambaşka e, zannettiğiniz insanların gerçek yüzlerini görmeye başladıkça aslında onlara karşı duruşunuz, onlara, onlarla kurduğunuz ilişkide ortaya çıkardığınız kimlik ve kişiliğiniz de değişip dönüşmeye başlayacaktır iki bin yirmi dört ile birlikte. Yani burada gerçekten ciddi anlamda, e, şimdiye dek fark edemediğiniz birçok şeyi fark etme ve bir uyanış, artık gözümü açtım şeklinde, e, konuşmaya başlayabilirsiniz birçok yerde. Ya da güvendiğim dağlara kar yağdı da diyebilirsiniz. Ya da aa, ben bu kişiye hiç güvenmezdim ya da güvenilmeyecek biri olarak görürdüm ama gerçekten beni şaşırttı, çok güvenilir, dürüst bir insanmış da diyebilirsiniz. Bu tip deneyimler yaşatabilir size Plüto. Güneşi sıfır bir iki derece boğa, akrep, aslan olanlar ve kova olanlar tabii ki iki bin yirmi dört yılı boyunca Plütonyen enerjilerden yoğun bir şekilde etkilenecekler ve sezgileri bu burçların özellikle sıfır bir iki derecede güneşleri olan bu kişiler Bu kişilerin sezgileri çok fazla artabilir. Bunun yanında çok fazla da şüpheci olmaya başlayabilirler. Biraz takıntılı olabilirler. Kafaya bir şey takabilirler. E, içlerine bir şey doğabilir ya da küçük bir pürüz hissedebilirler ve onu kafaya takabilirler mesela. Ya da daha endişeli olabilirler diğer insanlara göre. Kolay kolay inanmayan, e, söylenenlerin ardında ya da yazılanların satır aralarındaki o gerçekleri arayan bir kişilik profili sergileyebilirler. Eğer sıfır, bir ya da iki derece terazi ve ikizler burcunda bir güneşe sahip iseniz Plüton Kova size iki bin yirmi dört boyunca üçgen açıyla enerjilerini gönderecek. Transit Plüto yaşamınızdaki insanlara ne kadar güçlü biri olduğunuzu göstermeye dair büyük bir istek uyandırabilir. Kişilik olarak güçlü bir karakter olduğunuzu her an göstermek isteyebilirsiniz. İçinizdeki gücü kolaylıkla ortaya çıkarma potansiyeliniz olabilir ve insanları kontrol etmek, olayları istediğiniz yöne doğru çevirmek, yaşamınızı istediğiniz yöne doğru çevirmek noktasında işte bu güç, bu gücü ortaya çıkarma işte tam da bu noktada ortaya çıkabilir. Her şeyi kontrol etme isteğiniz iki bin yirmi dört boyunca etkili olabilir. Kendinizi diğer yıllara göre daha cesur, daha dirençli, daha dinç, daha dinamik, daha enerjik, daha girişimci hissedebilirsiniz. Daha açık göz, daha açık sözlü ve fiziksel olarak daha güçlü hissedebileceğiniz bir yıl olabilir iki bin yirmi dört ve güçlü insanların desteğini alabilirsiniz. Ya da, e, siz gerçekten gücünüze güç katacağınız bir pozisyon elde edebilirsiniz. E, güzel bir yıl olabilir açıkçası sizin için iki bin yirmi dört. Toparlayacak olursak bu videoda sıfır, bir ve iki derece kova, aslan, boğa, akrep, terazi ve ikizler güneşine sahip olanların Plüto kova transitinden iki bin yirmi dört boyunca ne gibi etkiler alabileceklerinden kısaca bahsetmek istedim genel olarak. Tabii ki herkesin doğum haritasındaki açılar da çok önemli. Eğer, e, sert, e, stresli açılar alan bir güneşiniz varsa Plüto bu güneşi tetikleyecektir ve o sert kare ya da karşıt enerjiyi siz plütonik bir enerjiyle double efekt yaşayabilirsiniz. Daha sert yaşayabilirsiniz açıkçası. Bu derecelerde güneşiniz var mı? Ve plütonik enerjilerden etkilenmeye başladınız mı? Yaşamınızda manipülatif krizli olaylar, manipülatif insanlar ile yaşadığınız stresli durumlar yaşıyor musunuz? Böyle durumlar var mı? Bunları yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Umarım bu video size fikir vermesi açısından faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.